Acele etme annem. Yavaş yavaş. Geç annem. Su sesi geliyor ama yüzünü yıkıyor herhalde.
Yıkasın annem. Ya belki kendine gelir biraz.
Ah benim güzel gelinim. Çocuk diye diye kendini kahretti. Ay canından oluyordu az daha. Canım kızım benim nasıl cıvıl cıvıldı bizim Cevriyemiz. Vallahi onu böyle gördükçe içim parçalanıyor. Ay Allah korusun böyle kalmaz değil mi? Döner eski haline.
Dönecek anacığım. Yani el birliğiyle döndüreceğiz inşallah. Başka bir çaresi yok.
Öyle öyle. Ha şöyle bir ağlasa içinin zehri akacak. Şöyle bağıra çağıra. Buz kesmiş sanki yavrum. Gözünden yaş gelmiyor kızım.
Doktor normal dedi anne. Yani çok büyük bir travma yaşıyormuş. Hatta psikolojik bir destek alırsa iyi olur demişti. Ben araştıracağım onu bugün. Yani bir an önce iyi bir doktor bulursak belki Cevriyem'i rahatlatır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Cevriyem, var mı bir ihtiyacın gülüm?
Kızım ne yapayım sana akşama? Bak canın ne isterse. Su böreği açayım mı? Ha? Bak 40 kat hamur açar annen sana.